Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözbebeği Harbiyeliler nasıl eğitiliyor? Genelkurmay Başkanlığı bu sorunun cevabı için bir klip hazırladı. Kara Harp Okulu öğrencilerinin rol aldığı videoda öğrencilerin olası savaş koşullarına nasıl hazırlandıkları var.
Patlayan bombaların gölgesinde yağmur gibi yağan kurşunların arasında elinde silahı yerde sürünen askerler. Görüntüler bir savaş meydanından değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözbebeği Kara Harp Okulu öğrencilerinin eğitiminden. Türk Silahlı Kuvvetleri Harbiyelileri tanıtan bir video yayınladı. Genelkurmay Başkanlığı'nın resmi sosyal medya hesabı YouTube üzerinden yayınlandı. Adı Harbiyeliler, İnanç ve Kararlılık.
Bizim işimiz inanç ve kararlılık demektir.
Bir dakikalık videoda öğrencilerin zorlu eğitimleri, en güç şartlara, olası bir savaşa nasıl hazırlandıkları var. Görüntülerin adresi ise zorlu eğitimiyle bilinen Isparta Eğirdir Dağ ve Komando Okulu Komutanlığı. Oyuncular, öğrenciler ve mezunlar. Ünlü oyuncu Nihat Alptuğ Altınkaya da Harbiyeliler için kamera karşısına geçti.
Bizim işimiz inanç ve kararlılık demektir. Ve biz bunları sadece tek bir şey için, vatan için yaparız. Çünkü biz harbiyiz.